Rüyada ayağıyla itmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ayağıyla itmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ayağıyla itmek görmek. Ayağıyla itmek Ebu Said El-Vaiz demiştir ki, birisinin kendisine tekme vurduğunu görmek, fakir düşmesine sebep olanı görebilmek demektir. Eğer ayağın sahibini görmüyorsa, o zaman işlerinde dikkatli olmalı, israftan kaçınmalıdır. Tanınmış bir kimsenin tekmesini yemek, onda. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.